Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmada iki soruya cevap arayacağız. Antifiriz koyunca hararet yükselir mi? Araçta hiçbir problem yokken antifrizden sonra çeşitli kaçaklar oluşur mu? Benim araçta iki durumda oluştu. Bir tesadüf mü yoksa gerçekten antifrizden mi oldu? Öncelikle antifiriz konusunda biraz araştırma yaptım. Belki de çoğumuz ilk kez duyacak ve şaşıracaktır. Antifrizi ne olarak bilinir? En önemli özelliği kışın motorun donmaması için kullanılır denir. Ne kadar antifiriz konulmalı sorusunun cevabı %50 su, %50 antifiriz en idealdir. Bu oran çoğu yerde böyle geçmektedir. Peki tamamen antifiriz koyarsak ne olur sorusunu araştırdım. Bizim internet sayfalarında her türlü yorum mevcut. Çok iyi olur, motoru korur diyenler de var. Çeşitli oranlarda karışım uygulanmalı diyenler de var. Kafayı karıştıran cevaplarla dolu. Yabancı kaynaklardan araştırma yaparken James Halderman isimli otomotiv sektöründe birçok kitap olan kişinin bir kitabından alıntıyı göstermek istiyorum. Tabloya baktığımızda saf antifiriz konunca donma noktasının eksi 18 derece olduğu yazıyor. Görünce gerçekten çok şaşırdım. Aynı tabloda %50 su %50 antifiriz karışımında ise donma noktasının eksi 37 derece olduğu görünüyor. Diğer aralıkları da yazarın aynı kitabından aldım. Bakılacak olursa burada %70'den fazla oranda antifiriz donma açısından ters etkide bulunduğu görülmektedir. Antifrizin diğer özelliği ise kaynama noktasını artırmasıdır. Bilindiği gibi su 100 derecede kaynarken içine konulan antifiriz miktarına göre kaynama noktası yükselmektedir. Saf antifiriz konunca kaynama noktası maksimum seviyeye gelmektedir. Buradan da anlıyoruz ki fazla antifrizin aşırı zarar verdiği ortaya çıkıyor. Bu bilgilerden sonra benim başıma gelenler de gerçek hayatta gözlenen olaylar. Aracımın bakımında suyu boşalttım. 3 litre antifiriz ve gerisini suyla tamamladım. Bu arada aracın soğutma sistemi hacmini de uzun aramalardan sonra 6 litre olduğunu öğrendim. Aracı kullanmaya devam ettim. Sorun yoktu. 6 ay kadar sonra radyatör flanşından kaçak vardı. Flanş değiştirildi. 2 litre kadar eski karışım boşaltılmıştı. Onun yerine tamirden sonra 2 litre saf antifiriz konuldu. Su hiç konulmadı. Yani önceki %50 %50 karışım artık değişti. Antifiriz oranı arttı. Hesaplamalarım sonucu antifiriz yüzdesi %70 oranına ulaşmış oldu. Bundan sonra aracı kullanmaya devam ettim. Araç ilk fan açma seviyesine geldiğinde motor suyu sıcaklığı önceleri 108-109'u Geçmezken şimdilerde 112-113 dereceleri görmeye başladı. Fan sanırım ikinci kademeye geçiyor çünkü fan sesi araç içinden hissedilmeye başladı. 2-3 hafta sonra tesadüf mü bilemiyorum, radyatör üst hortumu T kısmından çatladı. Oradan hafif hafif sızdırmaya başladı. Çatlamanın sebebi yıpranmış, yorulmuş bir parça haline geldiğinden miydi? Yani zayıf nokta durumuna düşmüş ve çatlamış mıydı? Hatırlarsınız lise zamanlarında duyduğumuz ama kulak arkası yaptığımız fizik kurallarına göre soğutma sistemi kapalı bir kap gibi düşünülürse sıcaklık artarsa basınç da artacaktır. Aracınız genç ise basınca dayanacak, bir yer çatlayıp patlamayacak. Ya araç yaşlıysa, yani kabımız sağlam olmaz da bir yerler zayıf kalırsa artan basınç bir yerden hacmi artırmak isteyecek ve patlamalar, çatlamalar meydana gelecektir. Acaba çatlayan T'nin sebebi bu muydu? Gelelim hararet yükselmesi durumuna. Antifiriz özelliklerinden birisinin de kaynama noktasını yükselttiğinden bahsetmiştik. Grafiğe baktığımızda benim aracın %70'lik oran karışımına karşılık kaynama noktası da 118 dereceye çıkmış görünüyor. Diyebilirsiniz 118 dereceye çıksın, fan 108 derece zaten çalışıyor, soğutması gerekir. Ama işte bir anlık hararette 113 dereceler görünüyor, sonra düşüyor. Ama yine de bir yükselme var. Bu gözlemlerimi çevremden de duymuştum. Peki arkadaşlar, böyle durumlara siz de aracınızda tanık oldunuz mu? Yaşadığınız olayın tamir ya da bakımdan önceki ve sonraki durumlarını yorumlara yazarsanız birçok araç kullanıcısına bilgi vermiş olacağız. Yorumlarda bunları tartışalım. Çalışmamızı yararlı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir çalışmada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.